Bu arada atıyor muyuz bir şey?
Beşiktaş, başarılı futbolcu Atiba Hutchinson'ın sözleşmesini iki yıl daha uzattı. Akaretler'deki kulüp binasında gerçekleştirilen imza törenine Kanadalı Yıldız'ın yanı sıra futbol A takımından sorumlu yönetim kurulu üyesi Mete Vardar da katıldı. Yeni sözleşmesine imza atan Atiba Hutchinson, Beşiktaş formasını da sırtına geçirdi. Kendisini ilk tebrik eden isimse Mete Vardar oldu. Oldukça mutlu olduğu gözlenen Kanadalı Yıldız Beşiktaş bayrağıyla poz vermeyi de ihmal etmedi. Bu güzel görüntülerin ardından futbol A takımından sorumlu yönetim kurulu üyesi Mete Vardar ve Beşiktaş'la sözleşmesini iki yıl daha uzatan Atiba Hutchinson, Beşiktaş T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundular.
Değerli izleyenler, Beşiktaş'ın Trinidad Tobago asıllı Kanadalı oyuncusu Atiba Hutchinson yuvada kaldı. İki yıllık kontratı az önce imza attı. Ee, kendisini bir kez daha tebrik ediyoruz. Hemen yanımızda futbol A takımımızdan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Sayın Mete Vardar var. Efendim hayırlı olsun diyelim hem futbolcumuz adına hem de kulübümüz adına. Neler söylersiniz?
Ee, şimdi bizim e, Beşiktaş olarak e, başta başkanımız ve yönetim anlayışımızda e, her zaman futbolcunun kalitesinin yanında e, karakterli oyuncuları özen gösteriyoruz e, bu yapıya kazandırmakta. E, Atiba iki senedir çok ciddi katkılar sağladı. E, bu yılda e, yalnızca Beşiktaş'ta değil Türkiye liglerinde en fazla dakika alan oyuncuydu. Hem oyunculuğu hem karakteri, takım bütünlüğüne yapmış olduğu katkı anlamında e, gerçekten kalmasını çok istedik. E, o da özverili davrandı. E, biz de yönetim olarak e, bugün iki yıllık bir anlaşma yaptık kendisiyle.
Hı hı.
E, inşallah e, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da e, takım bütünlüğüne, takıma katkısı devam edecektir.
Hı hı.
E, inşallah daha başarılı bir sezon olur. Hem onun için hem Beşiktaş olarak bizler için. E, hayırlı olsun. E, çok mutluyuz, keyifliyiz.
Hı hı.
Eminim o da öyledir zaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen Atiba'ya dönelim. Atiba, congratulations. Eh, the contract signed. Eh, what do you say?
Uh, yeah, obviously I'm I'm very happy to be at the club and, and, and to renew my contract here.
Bu kulüpte olduğum için ve kontratımı yenilediğim için çok mutluyum. Şampiyon olacağımıza dair çok umutluydum.
Um, you know, I've I've had a lot of uh, hopes on, on winning a championship here, and, and that will continue.
Beşiktaş gibi büyük bir kulüp şampiyonluğu kovalamaya devam edecektir.
Um, I think it's always a, a good feeling to, to play with a big club like Beşiktaş and, and to be fighting for championships.
Lütfen ne olursa olsun herkes kulübün yanında olmaya devam etsin. Bu çok önemli.
So, champion Beşiktaş. Uh, yes, hopefully we uh, will win the championship. Uh, best of luck to everybody. Thank you.